Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, elimde HyperX'in Quadcast yayıncı mikrofonu var. Bu mikrofonu alırken büyük umutlarla alıyorsunuz ama eksileri var. Birçok yayıncı da zaten bununla ilgili bilgi vermemiş inceleme videolarında. Bu bilgi vermek için bu videoyu çektim ben. Ee, şimdi mikrofonumuz şu şekilde. Şuradaki konsoldan hareket ettirebilirsiniz ya da işte açısını değiştirebiliyorsunuz. Arkasında dört tane farklı modun olduğu tuşumuz var. Burada da mikrofonun hangi çevreden ses alıp almayacağını belirliyorsunuz. Karşılıklı, çevresel ya da sadece bir kısımdan alma imkanı var. Ee, bunun dışında şurada mikrofonun e, gücünü ayarlayabileceğiniz kondansatör gücü diyorlar genelde. Mikrofonun e, hangi hassasiyetini değiştiriyorsunuz. Şu an bakın en düşük seviyede görebiliyorsunuzdur. Şimdi ben birçok mikrofon aldım. Bu videoları çekerken ses kaydı da birçok sorun yaşadım. Hatta şu, hatta şu anda da çok geliyordur ses. Şu seviyelere getireceğim. Dursun. Ama görmüyor. Biraz uzaklaşırız, sorun değil. Şu anda bu mikrofon direkt olarak bilgisayara taktığınızda bu sesi size vermeyecek. Çünkü e, ben bu sesi alabilmek için, yani şu anki sesi alabilmek için, ki benim ekran kaydı yayın yaptığım bu GeForce Experience'ın üzerinden yapıyorum. Burada ayarlarda SteelSeries'in Sonar uygulaması üstünden yaptığım işim ses kaydını. E, direkt olarak SteelSeries'ten sesi almıyor tabii ki. Buradan da gelelim geri isterseniz. Şurada dursun. Biraz sonra göreceksiniz zaten direkt olarak bu mikrofonu bilgisayarınıza taktığında nasıl bir ses aldığını ya da dip sesleri nasıl aldığını göreceksiniz. Yani birçok yayıncı bu konu hakkında bilgi vermemiş. Ben onların in-, yapmış olduğu inceleme videolarını aldanarak aldım. Ha, memnun muyum? Memnunum. Ses kalitesi güzel mi? Güzel. Kullanışlı mı? Kullanışlı. Ama yani bu fiyattaki mikrofonun bu kadar dip sesi alması yani hiç de iyi değil. Artı bir uygulaması da yok. Bulamadım. Şimdi sonra gelelim. Bakın benim mikrofonum burada. Ne seçili burada? Gelelim tekrar home sayfasına sonra. Mikser'e gelelim. HyperX Quadcast seçili. Gördünüz mü? Nvidia Broadcast falan değil. Ya da e, şey seçili değil. Yani sesi şu anda direkt buradan alıyor. Ve bir de burada açma kapama tuşumuz var. Hatta şu an dışarıdan bir ses geliyor. Araba geri vites sinyali. Bilmiyorum alıyor musunuz? E, buradan bastığınızda çalışıyor şu an, çalıştı. Ee, şimdi bunları test edeceğiz sizle birlikte. üç farklı benim kullandığım mod var. Ee, bir kere HyperX'i direkt olarak bilgisayarıma takıp kullanmıyorum. Çünkü sesi hiç iyi net almıyor. Daha doğrusu dip sesleri çok alıyor. Şu an bu seviyedeyim. Bakın şuradayım. Hatta şunu şöyle yapalım. Hemen sol tarafında bir arkadaş var. Şu an şu şekilde konuşayım.
Semih arkadaş merhaba der misin?
Merhaba.
Biraz daha sesli. Şu an sesi aldım almadım bilmiyorum ama bakacağız. Şu an ses kaydını almış olduğum uygulama benim SteelSeries Sonar. HyperX kulak mikrofonu kullanarak alıyorum. Şimdi ben bunu değiştireceğim. Buradan çıkalım. Ee, gelelim şeyimize. Ve empedans da en düşük seviyede. İsterseniz bir de empedansı yükseltip alalım. Bakın şu anda giriş seviyesinde en düşük noktada ve sesi nasıl alıyor onu bakalım. Şu an ortaya aldım. Şu anda da en sonda. Şu an tekrar ben en düşük seviye alıyorum. Bu HyperX mikrofonu, yani Quadcast mikrofonu SteelSeries sonuncusundan kullandığımız için bu sesi alıyoruz. Şimdi ben bunu direkt olarak ayarlara gireceğim. Ee, direkt olarak şey yapacağız. Herhangi bir arada bir aracı kullanmadan diyeceğim ki e, HyperX Quad üstünden al diyeceğim. Kaydettiğimde zaten sesin değişeceğini göreceksiniz. Şu anki ses de HyperX Quadcast üstünden alıyor. Ee, ses eminim değişmiştir çünkü dışarıdaki sesi bile şu anda alıyorsunuz. Şu an empedans en düşük seviyede, en sonda. Şu anda en düşük noktaya aldım, en küçük noktaya aldım. En düşük noktadaki ses şu anda ortada. Şu anda da en sonda. Ve sadece bu açıdan alsın istiyorum. Ve şu şekilde bıraktım. Çünkü ölü nokta orası. Ses gelen nokta dışarısı. Döndürdüm hatta almasın diye. Şu an benim sesimi buradan alıyor yandan. E, bu modları biraz sonra değiştireceğim. Çünkü bu modlarda da yine aynı sesi alıyor. Yani şu an çevresel olarak almıyor. Sadece şu ön kısımdan almasını söyledim ben mikrofona. Diğerlerini aldımsa inanılmaz bir şekilde sesle sorun yaşıyorsunuz. Bu şekilde dursun. Şu anki ayarımız neymiş? Bakın. Buradan almıyor sesim benim. Şu an sesim buradan almıyor. Bakın burası pasif. Yani biraz önce buradaydı. Ama ekran kaydı bunu pasif duruma çektim ve ekran kaydını aldığım uygulamaya direkt olarak sadece HyperX Quadcast'i kullanmasını söyledim. Şimdi tekrar e, neredeydi bu? Girelim. Ayarlara girdim. Nerede benim ayarlarımız? Şurada. Bakın. Mikrofon quadcast üstünde herhangi bir süzgeç ya da herhangi bir düzenleme programı yok. Buradan geliyorum. Nvidia Broadcast diyorum. Kaydet diyorum. Bu da Nvidia'nın Broadcast uygulamasındaki yapmış olduğum ses ayarlarına göre alıyor şu anda sesi. Şu an yine bu açıdan konuşuyorum. Döndürüyorum. Bu açıdan konuşuyorum. Arkaya geçtim. O açıdan konuştum. Arkadaşım yine merhaba derse o açıdan konuşacak.
Merhaba Salih Bey.
Tamam, o arkadaşımız o şekilde normal bir ses tonuyla.
Ve şu anda en sonda ben şimdi kondansatörü en seviye, en alt seviye aldım. Şu an e, burası biraz önce ilk kaydı yaptığımda biraz parazit olmuş olabilir. Çünkü e, empedansını çok yükselttim. Şu andaki kısım en düşük seviyede ve en net sesi ben bu ayarlarda aldım. E, şu an hatta yine döndüreyim şu şekilde. Dışarıda araba yıkıyorlar. Sesim en düşük seviyede HyperX Quadcast üstünden Nvidia Broadcast uygulamasındaki yapmış olduğum ayarlarla geliyor. Arkadaşım da bir merhaba derken yan tarafta iki metrelik bir mesafe var aramızda. Tekrar gelelim Nvidia Broadcast uygulamasına bakalım. Yani Nvidia Broadcast'i kullananlar için açıyorum bunu. Ne demişim? Gürültü engelleme en üst seviyede yoğunluk kısmında. Oda yankısı efektini giderme en üst seviyede. Yine burada değiştirmiyor çünkü burada açtığım zaman bu sefer arka taraftaki sesi biraz daha alıyor. O sesler geliyor. Şu anki tam karşımda durduğumda benim e, sesimi buradan alıyor. Şimdi bakalım dursun. HyperX Quadcast üstünden e, empedans, daha doğrusu mikrofon hassasiyet değeri en düşükken aldığımız ses bu. Şimdi mikrofonun kullanışı kullanışlı, görünüşü güzel, kaliteli. E, şuradaki açma kapama düğmesi bayağı kullanışlı. Şuradakiler darbeyi engelliyorlar. Herhangi bir darbe engelleyici pet diye geçiyor. Burada bizim bir tane e, ayar düğmemiz var. Mikrofon hassasiyetini ayarladığınız. Şu arkadaki kısımda mikrofonun hangi yönden ses almasını istiyorsunuz. Karşılıklı konuşuyorsanız oradaki modu seçiyorsunuz. Ya da çevresel dört kişi oturduğunda dört kişinin sesini alması için e, onu seçiyorsunuz. Onun dışında da dört mod var zaten. Ben şu anda sadece şu kısımdan almasını istiyorum sesimi ve bu kısımdan alıyor. Yani benim arkadaki sesleri alamaması gerekiyor. Şu an bu açıdayken sağ tarafında ölü bir ses var. Hiç ses yok. Sol tarafında ise araba yıkama sesi geliyor. Bakın şimdi oraya doğru döndüreceğim. Oradaki sesi alır mısınız almaz mısınız bilmiyorum. Videoda hep birlikte göreceğiz. Yorumlarda cevaplarım. Benim üzüldüğüm nokta bu üst seviye mikrofon diye aldım. Ama e, yaşamış olduğumuz sorun, birçok kişi bu mikrofonu incelemişler. YouTube'da ya da herhangi bir e, içerik üretici kanalda ya da herhangi bir yerde paylaşım kanalında. Ama hiç kimse bunun e, dip sesleri bu kadar çok aldığını söylememiş. Yani şimdi geldiğinizde hatta biraz uzak tutun, biraz daha uzaktan nasıl sesi aldığını görün. Şimdi dursun. Kameradan uzaklaşıyoruz. Ben uzaklaşırım. Şey yapalım. Gelelim. Şimdi SteelSeries'teki ayarlara bakın isterseniz. Oradaki ses kaydıyla karıştıralım. Sonra geldik. Mikrofona geldik. Bakın. Deep Voice açmışım.
Burası temiz ses artık diye adlandırıyorum ben. Maksimuma yakın. Noise gate hemen hemen otomatik de zaten en sondayken de aynıydı. Değişen bir şey yok. Yani buradaki ayar kompresörü şuydu herhalde. Ben onu kapatmışım. Nvidia Broadcast'ın ayarlarına zaten baktınız. Hep birlikte baktık. Şu şekilde. Şimdi burada ne yaptık? Bu mikrofonu sadece e, daha özetleyeyim. Varmış olduğumuz sonuç, bu mikrofonu direkt olarak bilgisayarınıza bağladığınızda sizin ihtiyaçlarınızı karşılamıyor. Yani almış olduğu ses, nasıl diyeyim, yankılı, dip sesleri inanılmaz bir derecede alıyor. Hatta şu kondansatörü biraz açsanız yoldan yürüyen adamın öksürük sesini duyuyorsunuz o, o derecede. Ee, bunun dışında her şey mükemmel. on üzerinden sekiz verilebilir ya da yedi verilebilir. Sadece bu dip sesten dolayı. Yani çözümü var mı? Var. Bakın ben çözümünü bulmuşum. Şu an Nvidia Broadcast'te kullanıyorum. En temiz sesi de Nvidia Broadcast'te aldım diye hatırlıyorum ama şu anki bu toplam video e, çekiminden sonra bakacağız, karşılaştıracağız. Diğerlerinden nasıl çıkmış. Yani bu kalitedeki mikrofonun bu kadar dip ses alması uygun değil diye düşünüyorum ben. Ben yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.